Gelen Çağlar Caddesi. Asıl yoldu.
Ondan sonra
Çarşısı var.
Karpuz Sivrisinde yol çalışmamız var. Semer Eşmecik'te devam eden şeylerde Çağlar Caddesi mi? Ora neydi?
Altyapı takibiyle birlikte yolların yenileneceğini hep söylüyorduk. Şimdi bugün burada bunun açık örneğini yaşıyoruz. Ee, Nuri Bakkal, Kalkan Durağı olarak halkımızın bildiği Aksu Caddesi kavşağıyla Kalkan Sokak arasında Kayseri Gazımızın başlattığı çalışma yaklaşık bir hafta sürecek. Akabinde de yine e, bizim çalışmalarımız, yol çalışmamız burada olacak. Bu süreç içerisinde e, yaklaşık iki haftalık süreçte de bu yol kapalı kalacak. Hem vatandaşlarımıza bizi anlayışla karşıladıkları için teşekkür ediyorum. Hem de bu süreçte çevreye vereceğimiz tozdan dumandan dolayı da şimdiden özür diliyorum. Ama nimetlere kavuşabilmek için bir takım e, külfetlere de katlanmamız gerekiyor. Bu yolumuz da inşallah altyapı işi tamamlandıktan sonra vatandaşlarımız hizmetine sunulacak. Şu anda e, Yediağaç Mahallesi'ndeyiz. Aynı anda Beğendik Mahallesi'nde yine yol çalışmalarımız, kavşak çalışmalarımız başlayacak. Özgüneş Caddesi'nde çalışıyoruz. Akyazı Mahallemizde çalışıyoruz. Hacıları şantiye çevireceğiz demiştik. Yine bu sözümüzü tutuyoruz. Aksayan işleri tamamlama noktasında tüm ekibimizle birlikte gayretli bir çalışma içerisindeyiz. İnşallah bu yaz eksikler tamamlanacak. Vatandaşlarımıza e, konforlu, huzurlu bir yollarda birlikte ulaştıracağız. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Altyapısı tamamlanmış yerlerde çalışmalar devam edecek. Şuradan bir tane şeye girek ya. Şu yedi ağaçtaki şey var ya.
Ama bir senelik borç o neredeyse abi.
Biliyorum.